Merhaba arkadaşlar, benim alışveriş merkezim. İstediğim her şeyi alacağım. Hoşçakalın.
Hayır, 100 lira bütçemiz var. 100 lirayla ne alabilirsin? Aha. Sen süt mü alacaksın? Gel süt reyonuna bakalım. Ha, burada sütler, gel. Karşıda bak. Fiyatına baktın mı bak? Belli bir bütçen var. Önce fiyatına bak istersen. Bak şurada yazıyor. Süt ne kadarmış? 42 liraymış. Diğer süt fiyatlarına da bak istersen. Mesela şu süt 23 liraymış. Bunu alırsan daha çok paran kalır. Ama bu yarım yağlıymış. Neyse dur bakayım. Tam yağlı. Ha gel bak. Migros sütü alalım. Bu 27 liraymış. Tamam, bir tane yeterli. Bir tane yeterli. Şimdi başka ne alacağım?
Çok
Yardım edebilirim istersen. Fiyatına baktın mı Çağan?
O bütçeyi aşıyor Çağan.
Evet, o senin bütçeni aşıyor. O kalsın.
Hayır ya.
119 lira bu.
200 lira bütçesi.
Ya ben
Çağan bence şunu al istersen. Şu daha iyi. Hem o zaman daha çok paran kalır. Aa, öyle atılmaz ama. Ya tamam mı? Bitti mi alışveriş?
Yok. Şimdi şuradan cips alıyoruz.
Hayır, hayır, onlar olmaz. O zararlı. Başka bir şey olur. Gel bak şu tarafta var, gel.
Bu tarafta.
Gel bu tarafa gel.
Her şey bitmiş. <laughs>
Bunlar
Yok yok. Onu bırak.
neden?
Aa, o bir alana bir bedavaymış, bitmiş o. İkincisi yok onun. Koy onu yerine.
İşte yok mu onlarda da var benim bildiğim.
Şu şeyi alabilirsin istiyorsan.
Neyi? Alalım mı?
Şu bak aşağıda çikolata var ya. Lap House yazıyor.
Alalım mı?
Dur oğlum bir bakıyoruz. Al. Al yok bunu. Buna gerek yok ya.
Bak onu alabilirsin.
Neye?
Bunun da kampanyası bitmiş.
Bu mu?
Onun altındaki.
Şunu al. Şunu al istiyorsunuz.
Evet.
Tamam o zaman anne. Onu istiyor.
Devam.
Elindekini istiyor. İki tane almışsın anne.
Ne aldın bakayım? Göster bakayım ne aldığını. Ondan bir tane daha alabiliyorsun. Aynısından bir tane daha alabiliyorsun. Tamam mı alışverişimiz?
Yes. Yes.
Hadi gel bunu ödeyelim artık. Neler aldın şimdi?
Süt, süt, sakız, sakız, çikolata, çikolata açtı ve happy.
2 paket süt aldın. Ice tea aldın. Bakalım bunlar ne kadar tutacak? Senin bütçeni aşacak mı acaba?
Ne kadar tutacak acaba?
Neden bu kadar sakız aldın? Birini bırakabilirsin istersen. Bütçeni aşar o zaman. Hı?
Aslında fatura göstermek zorunda ya. Yok, fatura göstermek zorunda ya.
Hoppa hoppa.
Faturayı sadece toptancıdan Kampanya devam edecek mi daha?
Aldım ben gidelim.
Edecek. Bugün son.
Şimdi bunu
Sabah gelmiş yarım kamyon ama bir saatte bitmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Poşet alabilir miyiz? Evet, Çağan'ın alışverişi bitti. 200 lira bütçesi vardı ama Çağan'ın aldıkları 225 lira tuttu. Neden 225 lira tuttu Çağan? Aslında Çağan'ın aldıkları tam 200 lira tutmuştu ama abisi bir çikolata ekleyince 225 oldu. O yüzden Çağan bu bütçeyi aşmadı. Aferin Çağan. Hadi hoşça kal de.
hoşça kal.